Hadi.
Hadi başla.
Ben de arayacağım.
Haydi.
Hadi. Hadi oğlum.
Oğlum.
Haydi.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz beyler. Buyurun.
Selamun aleyküm.
Abi.
Hoş geldin. Hoş geldin oğlum.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ali öyle çantayı şuraya koy.
Hoş geldiniz.
Devam edin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Aleyküm olsun.
Hoş geldiniz. Geliyor mu?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Yok ki. Bir dakika işim vardı ya. Hop.
Ali beni 2 saat ikna etmeye çalıştım sonra kaçtı.
Ali nerede? Sen küçük
Gençler öne doğru.
Öne doğru, öne öne. Öne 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 Hasan abi daha gelen yok.
Öne doğru dolduralım diyor.
Daha gelen olmayacak galiba.
Oğlum bekle.
Of oldu ya.
Merhaba.
Aleykümselam.
Ali.
Merhabaya aleykümselam diyor.
Tamam.
Bunu çekerim.
Al kardeş. Hadi görüşürüz. Ablam var mı? Allah'a emanet. Para var mı? Emre ben kaptırmayın. Ben yokum. Ver lan bunu. Aldı mı? He. Bak
Lan çöp burada, çöp burada.
Evet.
Çöp burada.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Size bu ikramı yaptığı için. Sevgili gençler, arkadaşlar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sizlerle beraber bu ikinci buluşmamız. Bu buluşmamızdaki amacımız sizlere meslek edindirmede, meslekler hakkında bilgi vermek için buradayız. Şimdi bugünkü programımız şu şekilde olacak. Bir 5 sayfalık bir sunumumuz olacak. Ama sunumdan önce geçen yapmış olduğumuz son andaki oyunu ilk önce oynayacağız. Daha sonra Çınar'ın babası olan Müjdat Bey ile beraber bir söyleşimiz, sohbetimiz olacak. Ve arkasından Müjdat Bey'e merak ettiğiniz sorularınız vesaire olursa sorularınızı soracaksınız. Onun arkasından da programımızı bitireceğiz. İlk önce oyun oynuyorum. Buraya tecrübelisiniz biraz. Masanın üzerinde ne var?
Bilmiyorum. Üstten bakmamız lazım. Üstten bakmamız lazım.
Kutu.
Her zaman yukarı.
Kutunun içinde ne var?
Bilmiyorum. Hayır, yukarıdan bakmamız lazım.
Kek diyenler el kaldırsın.
Kolaydı.
Kek demeyenler el kaldırsın. Arkadaşlar 0239. 0239.
Kek demeyenler el kaldırsın. Sen git, sen git. Onları size eledim.
Demek ki biliyor.
Üç deyince kek yok diyen kaç kişi? Peki. En önde sen olduğun için Eymen gel.
Eymen.
Eymen gel. Ne var içinde?
Aldı. Kek değil.
Oğlum, Alben'i nasıl gördün? Üzerine poşet koymuştum. Ha, okunuyormuş. Arkadaşlar, burada size şunu öğretmeye çalıştım. Hayatta hiçbir arkadaşınıza, burayı çok, çok güzel dinleyin lütfen. Bu çok önemli. Dışarıdan baktığınızda bu kutunun boş ya da dolu olduğunu bilmiyorsunuz. İkincisi, bu kutu dolu olsa dahi içindekinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bunu şöyle hemen bir benzetme yapalım. Sizin tanıdığınız arkadaşlarınız, bildiğiniz arkadaşlarınız dış görünüşlerine, kıyafetlerine lütfen ama lütfen ön yargılı yaklaşmayın. Aynı bu kutu misali. Dışında kek varken içinde Eymen arkadaşınızın söylemiş olduğu albeni olabilir.
Al.
Arkadaşlarına birer tane hatırlatır mısın? Bu oyunumuz burada bitti. Eymen hızlı bir şekilde dağıt, hemen diğer sunuma devam ediyoruz. Peki içinizden bana bu oynamış olduğum oyunu kim anlatacak?
Ben.
İlk önce sen de söyledin gel. Evet, şimdi sizin anlayıp anlamadığınızı dinlemek için. Evet, buyurun beyefendi. Önce arkadaşımızı tanıyalım.
Alperen Kayra.
Alperen Kayra arkadaşımız az önce oynadığımız oyunu size anlatacak. Buyurun. Burada oynamış olduğumuz oyun neydi? Niye çıktı bu oyun ortaya? Peki, arkadaşımız heyecanlandı ve unuttu. Kim anlatmak ister? Gel Yavuz Selim.
Heyecanlandı ve unuttu.
Arkadaşımızı tanıyalım.
Yavuz Selim.
Yavuz Selim arkadaşımız az önce bizim oynamış olduğumuz oyunu anlatır mısın?
Hayatta her zaman masanın gibi yerden değil de yukarıdan bakmamız lazım.
Evet, bu doğru. Bir diğer not neydi?
Ön yargılı olmamalıyız.
Aynen öyle. Asla ön yargılı olmayın. İbrahim Tatlıses'in bir şarkısı var. Ben nice insan gördüm, üstünde kıyafet yok. Ben nice kıyafet gördüm,
Üstünde insan.